Evet arkadaşlar, bu yeni yargı paketinde bazıları serbest bırakıldı. Bunların içinde engelliler de var. Tabii suç işleyen herkes cezasını hukukun emrettiği şekilde çekecek ama engelliler için bazı kolaylıklar sağlanması, işte evde cezalarını çekme gibi ve farklı farklı formüller üzerinde çalışılabilir. O yüzden de engelli arkadaşlarımızın zaten yani oralarda daha zor koşullarda hayatlarını sürdürürken, mesela daha önce görme engelli bir arkadaş içeride yatmıştı. Kitap okumak için, sesli kitap okumak, kapatmak kitap okumak için dilekçeler vermişti. Basında yer almıştı. O yüzden tabii dışarısı, içerisi dışarısı gibi değil. Bazı sıkıntılar var. Sonuçta kısıtlısınız. O yüzden de engelli arkadaşların da bu dönemde serbest kalması sevindirici. Biz teşekkür ve tebrik ederiz.